Soruyla devam edelim. Şekildeki vinç kütlesi 300 kilogram olan demir kasayı 4 metre bölü saniyelik sabit hızla yerden 20 metre yukarıya kaldırıyormuş. Buna göre vincin uyguladığı güç <clears throat> nedir? Bunu bulmamız gerekiyor. Şöyle, cisim yerden 20 metre yüksekliğe sabit 4 metre bölü saniye hızla kaldırılmış. O zaman x eşittir VT formülümüzde 20 metrelik yol 4 metre bölü saniye hızla kat edilirse ne kadar zaman sürer? Buradan zamanı 5 saniye buluruz. Yani demir kasamız 5 saniyede 20 metre yukarıya çıkarılmış vinç tarafından. Peki buradan güç formülümüzü yazalım. Güç formülümüz iş bölü zamandı. Burada iş formülümüzü de yazarsak iş kuvvet çarpı yer değiştirmeydi. Zamanı da unutmayalım aşağıda. O zaman 5 saniye zamanımız belli. Yer değiştirme 20 metre. Elimizde tek eksik kalan F kuvveti, yani vincin demir kasaya uyguladığı kuvvet. Tekrar başa dönelim. Sabit hızla 4 metre bölü saniyelik sabit hızla kasa yukarıya doğru kaldırıldığına göre o zaman vinç cismin ağırlığı kadar, cismin ağırlığı 3000 Newton, yani 300 kilogram çarpı 10, 300 Newton demir kasanın ağırlığı. Vinç bu kasayı kaldırabilmek için zıt yönde, yani yukarı yönde 3000 Newton'lık bir kuvvet uygulamıştır. Ağırlıkla eşit miktarda yukarıya doğru kuvvet uyguladığı için demir kasa sabit 4 metre bölü saniye hızla yukarıya çıkmıştır. Veya şöyle demiştik daha önce, net kuvvet 0 ise cisim sabit hızla hareket eder. Burada net kuvvetin 0 olabilmesi için vincin bu demir kasayı ağırlığı kadar, yani 3000 Newton'luk bir kuvvetle yukarı çekmesi gerekiyor. O zaman formülümüzde yerlerine yazalım. Güç 3000, yer değiştirme 20 metre, zaman 5 saniye. Buradan gerekli işlemler yapılırsa 12.000 Watt çıkacaktır cevabımız. Tabi sorunun cevabını bizden kilowatt olarak istediği için bunu kilovata çevirmemiz gerekiyor. Ve 3 tane sıfırı atarak 12 kilowatt şeklinde cevabımızı bulabiliriz.